Merhabalar, Cesur Haber her an karşınıza çıkabilir programındayız. Sizin bu konuda diyeceğiniz bir şey var mı? Önce bir sizi tanıyalım.
Tabii adım Mete, Mete Aras. otuz dokuz yıldır Avcılar'da oturuyorum.
Ee, bayrak, bayrağa saygı e, yürüyüşleri için ne düşünüyorsunuz?
Bayrağa saygı yürüyüşleri konusunda bayrak hakikaten bir milletin namusudur, şerefidir. Ayaklar altına alınamaz diyorum ama şu andaki basiretsiz yönetim yüzünden zaten biliyorsunuz Lice'de bayrağımız yere indirildi. Yani artık bu saatten sonra millet, bilmiyorum da herhalde bıçak kemiğe dayanınca mı artık, bıçak kemiğe dayanmayı bırakın kesmeye de başladı. Bence böyle propagandalarla, sloganlarla değil de bence esaslı bir devrimle yapılacak bu bir iş bu bence.
Yani siz diyorsunuz devrim lazım.
Kesinlikle. Yani böyle bir basiretsiz yönetime gitmesi için iyi bir devrim bence şart diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz, sağ olun.
Böyle propagandayla, sloganlarla olacak iş değil dediğim gibi millet hep beraber birleşecek. Hani e, birleştiği takdirde zaten siz de biliyorsunuz hiçbir güç kıramaz. Öyle ne tomaymış, ne biber gazıymış, ne tazikli suymuş. Bence millete vız gelir tırıs gider. Yani birleştiği takdirde zaten yıkamayacağı hiçbir engel yok diye düşünüyorum.
Çözüm sürecini savundukları için ben bu şekilde bayrağın gönderiden indirilmesini indirilmesine göz yumma, yumma, yummalarını çözüm sürecini destekledikleri, destekledikleri için yaptıklarını düşünüyorum ben.
Vallahi
Sonuç itibariyle çözüm süreci diye bir şey olmasaydı bu adamlar gönder, gönderden bayrağı indirildiğinde ateş açarlardı.
çözüm süreci diyorsunuz, haklısınız da çözüm sürecinde görüyorsunuz. Teröristler Türkiye'yi terk etti, sınırı terk etti diyorlar. Halen durmuşlar Diyarbakır'da yol kesip kimlik soruyorlar. Nasıl oluyor bu çözüm süreci, bunun neresinde?
Bugün gönderden bayrağı indiren adamlar sancağı da çalacaklar. Bugün yarın ona da ses çıkartamayacağız.
Ee,
Dediğim gibi idam da geri gelsin. Bu adamlar da bence idama tabi tutulsun.
aha, aha çok yaşa bak, ağzına sağlık abi.
İdama imza toplayanları da sonuna kadar destekliyorum. İnşallah da idam geri gelir.
İdam gelsin.
Bu adamların kesin çözüm bana göre idamdır.
İnşallah, inşallah idam geri gelsin.
Teşekkür ediyorum.
Herkese teşekkür ederim. Ben giriyorum su.
Bayrak namustur, namusuna sahip çık. Bayrak namustur, namusuna sahip çık. Bayrak namustur, namusuna sahip çık.